Selamlar, müjdemi isterim. Çok güzel haberler getirdim sizlere. Tarkov'daki en azından optimizasyon problemini çözdük sayılır. DLSS 4 ile Tarkov'da artık optimizasyon problemini bayağı güzel bir oranda, çok büyük bir oranda minimuma indirebiliyoruz. Nasıl yapacağımızı bu videoda sizlere anlatacağım. Öncelikle DLSS ne ve nasıl yapmanız gerektiğinden bahsedeyim hızlıca. DLSS'in Türkçesi derin öğrenme destekli süper örnekleme demekmiş. Bu şu demek oluyor. DLSS teknolojisi low resolution olan görseli derin öğrenme yöntemiyle high resolution'a gösteriyor. Hem görüntü kalitemiz artacak bunu yaptığımızda hem de FPS'imiz artacak. Ben bunu canlı yayında denedim. Oldu. O yüzden de bu videoyu çekiyorum, sana da faydalı olsun diye. Şimdi ilk yapman gereken şey, bunu Nvidia'nın geliştirdiği bir teknoloji olduğu için sadece Nvidia ekran kartlarında kullanabiliyoruz. O yüzden bilgisayarımızın eğer ekran kartının Nvidia ise bilgisayarımızın sağ altındaki bu oka tıklayarak Nvidia app'ini açıyoruz. Bu Nvidia app'i güncellenmiş, yeni gözüken hali bu şekilde. Şimdi öncelikle açılsın. Program açılırken birazcık kastı. Burası açıldıktan sonra soldan Graphics'e tıklıyorsunuz. Graphics'ten de Escape from Tarkov buluyorsunuz. Escape from Tarkov bulduktan sonra aşağı doğru indiriyorsunuz ve burada DLSS Override Model Preset var. Buradaki ayar eğer unsupported'sa bilgisayarınızdan Google'a gelip DDU yazıyorsunuz ve Display Driver Uninstaller diye bir program var. Bu bilgisayarınızın ekran kartının driver'ını komple siliyor. Display Driver Uninstaller'ı yükleyerek, bunu kullanarak bilgisayarınızın ekran kartının driver'ını komple siliyorsunuz. Sildikten sonra tekrardan gidip bilgisayarınıza ekran kartınızın güncel versiyonunu, driver'ını indiriyorsunuz. İndirdikten sonra bir kere daha Nvidia app'ini açıyorsunuz ve bu sefer DLSS Override Model Presets'te bu ayarı yapabiliyor oluyorsunuz. Tıklıyorsun. İlk başta sende burası seçili olacak. Burayı seçiyorsun. Use different settings for each DLSS technology seçiyorsun. Aşağıda Super Resolution'da da Latest'ı seçiyorsun. Yani en son olanı. Apply diyorsun, kapatıyorsun. Bunu yaptıktan sonra yapman gereken başka bir şey kalmıyor. Battlestate Games'in launcher'ına tıklıyorsun ve Tarkov açıyorsun. Şimdi Tarkov'u da açalım. Sana hem Tarkov ayarlarımı göstereceğim hem de Nvidia ayarlarımı bu programda bir kere daha göstereceğim. Benim aldığım gibi performans almak istiyorsan sen de aynılarını yapabilirsin. O sırada oyun açılırken de sana şundan bahsedeyim. Benim Nvidia kartım var ama ben de DLSS var mı yok mu diye bilmek istiyorsan DLSS ayarları RTX olan tüm ekran kartlarında mevcutmuş. RTX olmayanlar da mevcut değilmiş maalesef. Yani aslında ekran kartının sadece Nvidia olması da yetmiyor. Nvidia RTX olması gerekiyor. 2060'tan tut da herhalde 5090'a kadar hepsinde var diye anlıyorum ben.
Şimdi oyunumuz açılsın. İnanılmaz bir fark var. Gerçekten çok uzun süre sonra Tarkov'u ilk defa optimizasyon problemi yokmuşçasına oynayabildim. FPS'te şöyle bir şey var. Ondan da bahsedeyim oyun açılırken. Mesela sağ üstte FPS'in bir anda böyle 200 olacak, 300 olacak gibi bir durum söz konusu değil. Gene 70'i gördüğüm oldu, gene 150'yi gördüğüm oldu, gene dalgalanmayı yaşadım. Ama oyunu oynarken olan hissiyat bambaşka. Gerçekten bambaşka. Aynı zamanda görüntü kalitesinde de ciddi farklar var. Şimdi oyundaki ayarları da nasıl yapman gerektiğini göstereceğim. Ondan sonra da masa üstüne döneceğiz. Nvidia ayarlarını göstereceğim. Ayarlarımı şöyle hızlıca göstereyim. Birebir aynısını kopyalayabilirsin. Hepsini göstermek istiyorum. Bir de şundan da bahsedeyim. FOV'um 59'daydı. Tekrardan 75'e çektim. DLSS açtığımda birazcık daha fazla yırtılma sezdim ben. 75'e çektiğimde FOV'umu o yırtılma birazcık daha azaldı. Gelelim grafik ayarlarına. Grafik ayarlarında DLSS'i aktif etmek için Nvidia DLSS'i buradan Quality yapacaksın. Quality. Bunu Quality yapıyorsun. Ondan sonra diğer ayarlarım böyle. Ben bir de Nvidia Reflex Low Latency 10 artı Boost yaptım. Streets of Tarkov Lower Texture Resolution modu yaptım. Streets'te çok daha fazla FPS almamı sağlayacağı için. High Quality Color'ı açtım. Geri kalan ayarlarım bu şekilde. Burası bende borderless, sende borderless olmasına gerek yok. Bunu full screen olarak kullanabilirsin. Ben çift PC kullandığım için böyle kullanmak zorundayım. Yani değiştireceğin tek ayar aslında burası. Sen bunu full screen yapacaksın. Geri kalanını buradaki gibi yapabilirsin. Gelmişken PostFX kullanmıyorum. Ses ayarlarım bu şekilde. Kontrollerim de bu şekilde. Bunları da göstermiş olayım. Eğer ilgini çekiyorsa çok fazla vakit harcamayacağım burada. İsteyen durdurup bakabilir. Şimdi tekrardan masa üstüne dönelim. Buradan sağ tık yapalım. Daha fazla ayar göster. Nvidia kontrol paneli. Buradaki ayarları da birebir kopyalamanı tavsiye ederim sana. Buradan sol üstten Manage 3D Settings'e geliyorsun. Program Settings'ten buradan Escape from Tarkov'u seçiyorsun. Escape from Tarkov yoksa Add diyorsun. Escape from Tarkov Exe'yi buluyorsun. Tıklıyorsun. Escape from Tarkov geliyor. Ve ondan sonra Escape from Tarkov'da ben bu ayarları istiyorum diyorsun. Yavaşça burayı da aşağı doğru kaydırıyorum. İstediğin yerde durdurup rahat rahat bakıp ayarları kopyalayabilirsin. Bu kadar. Bunu yaptığında gerçekten diyeceksin ki şükür uzun bir aradan sonra tekrardan Tarkov oynayabiliyorum. Beni çok küstürmüştü optimizasyonun bozuk olması. Bunu yaptıktan sonra gerçekten rahatladım. Canlı yayınlarda görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak. Görüşürüz. Bay bay.